İnegöl Belediyesi 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü kapsamında İshakpaşa ve Fikriye Koşarer Anaokulları ile işbirliği yaparak özel bir etkinlik düzenledi. Anaokulu öğrencileri velilerinin desteğiyle sokak hayvanları için yuvalar yaparken İnegöl Belediyesi de öğrencilere hayvan sevgisi aşılamak amacıyla eğitim ve bilgilendirme seminerleri gerçekleştirdi.
Özellikle yaklaşmamaya çalışın. Çünkü yine
Etkinlikler çerçevesinde hazırlanan kedi ve köpek evleri İnegöl Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü personeline teslim edildi ve bu yuvalar sahiplenecek hayvanlara hediye edilecek.
Hem çocuklarımızda sorumluluk duygusu geliştirme hem de çocuklarımızın hayvanları koruma adına yapılabilecek amacımıza hizmet eden bir projeydi.
Sevgili öğrencilerimiz ve aileleri sokak hayvanları dostlarımız için kedi ve köpek yuvaları hazırladılar. Ortalama 30 tane hazırlanan bu yuvayı yine İnegöl Belediye'mize takdim ederek sokak hayvanı dostlarımızı sahiplenen ailelere hediye karşılığı verilecek.
Ayrıca öğrenciler için bahçelere iki tavşan hediye edilerek çocukların hayvanlara olan ilgisi artırıldı.
Tavşanların sağlık bakımlarını yaparak teslim ettik ve çocukların hayvan sevgisini aşılamasında faydalı olacağını düşünüyoruz.
De hayvan sevgisini aşılamak adına bu şekilde bir etkinlik yaptıkları için çocuklar adına ve kendi adımıza çok mutluyuz.
Sokaktaki hayvanlar üşümesin diye ben bir kedi evi yaptım. Ve her sene de yapmaya devam edeceğim. Kedi için yuva yaptım. O yüzden kedileri çok seviyorum.
Havalar soğuktu. Biz de kedilere ev yaptık.